Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl YouTube'dan veya başka bir yerden video falan indirmeyi göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Google'a tubemate yazalım. Tubemate. Doğru yere yazmışız tubemate. Ah, çevirmişim, pardon arkadaşlar, tekrar yazalım. Tubemate. Ama bir internet gelsin. Tubemate. Şimdi arkadaşlar şu ilk başta tubemate YouTube Downloader 2.29 için Android indir diyor. Onu indireceğiz. Girelim. Şimdi arkadaşlar şu indir var ya, ona tıklayacağız ama ben indirmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar benim indirildi olan var, indirmiştim. Şimdi siz onu indirin. Ben şuradan tubemate işte buraya geliyor. Şimdi arkadaşlar mesela ilk başta YouTube çıkacak. Gelsin. Mesela dur. Mesela YouTube'un ana sayfasına girmeye çalışacağım. Mesela arkadaşlar mesela sihirlenme oyuncuları öncesi ve sonrası. Mesela şuradaki yeşil şeyden indirin. Ne kadar şey istiyorsanız. Sonra bunu arkadaşlar, ben indirmeyeceğim. Sonra orada bir şey çıkıyor arkadaşlar. O bitince de videolarınızı atıyor arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.